Kişi doktora gitmek yerine teşhis ve tedaviyi bilgisayar başında arıyor. Ancak bu da bir hastalık belirtisi olabilir. Üstelik tıp literatüründe yeri de var. Adı da internetten hastalık arama hastalığı.
Ama anneannem bakıyor. Selam söylüyorum. <laughs> O da burada.
Neye bakıyor anneanne?
Google'dan atıyorum başı ağrıyor, bakıyor işte.
Bir tıkla doktor da oluyorlar, eczacı da. Şifayı hastanede değil, internette arıyorlar.
İnsanların kendilerinde bulunan hastalıkları internette aramalarına biz siberkondriya diyoruz.
Benim şöyle şöyle hastalığım olmuş olabilir ama çok abartarak bu hastalıkları söylüyor. Hastalık hastası gibi bir şey ya böyle.
Siberkondri yani internetten hastalık araştırıp kendine tanı koyma çabası. Günümüzde pek çok kişi teşhis ve tedavi için bu yönteme başvuruyor.
Böbrek taşı araştırmıştım en son. Hani tabii biraz vahim sonuçlar çıkıyor. Ameliyatlar, şunlar, bunlar falan.
Biz de bakıyoruz mecbur abi ya.
Ne hastalığın var mesela?
Mesela dişim ağrıdı, dişime ne iyi gelir? Giriyor diyor ki tuz koy, gargara yap, öyle şeyler diyor işte abi.
Yapıyor musun?
Yapıyoruz abi.
İyi geliyor mu?
Vallahi iyi geliyor bazen, bazen gelmiyor.
İnsanlar midesinde veya başında bir ağrı hissettiğinde çoğu zaman başvurdukları yöntem internetten araştırmak oluyor. Bu davranış sizde süreklilik arz ediyorsa veya alışkanlık haline gelmişse bu da sizde bir hastalık belirtisi olduğuna işaret.
Sürekli yapmak bence bir hastalıktır. Yani yok başım ağrıyor, acaba hasta mıyım? İşte karnım ağrıyor, acaba hasta mıyım? Bir şeyim mi var gibi gibi şeyler bence daha hastalık belirtileri.
Hepimiz aslında internetten araştırıyoruz ama bunu siberkondriya yapacak nokta kişilerin buna gerçekten inanması. Bazı doktorların dahi ikna edemediği hastalar oluyor ve kendisinde o tanının olduğuna çok emin. Sonucunda inanmayan hastalar oluyor.
Anneannem çok uyarıyorum da hiç dinlemiyor ki. Özellikle sosyal medyada böyle önüne çıkan videolara çok inanıyor.
Ara sıra bakıyorum da yapmıyorum.
Yapanlara bir uyarın olur mu?
Anneanne yapma diyorum ben de.
İnternetten tanı koyma veya hastalığı araştırma hastalığı. Bu konuda uzmanların önemli uyarıları var. Uzmanlar bu durumlarda doğru adresin internetin değil, doktor ve hastaneler olduğunu söylüyor.
Kişiler bunun olduğunu fark ettiklerinde bir uzmandan destek alması gerekiyor. Psikiyatristten ya da bir psikologdan destek alıp bu konuya dair çalışma yapması gerekmektedir.
Ben gözlük kullandığım için gözümde bazen parlamalar oluyor fotoğraf çekerken. Annem bunu internette araştırmış. Bir göz parlayınca gözün içinde tümör olabilirmiş, başka hastalıklar olabilirmiş. Okudukça okuyor.
Mesela benim kardeşim var, burun estetiği olacak. Diyor ki benim kafam küçülmüş, benim küçülmüş. İnternetten yalan dolan haberlere bakıyor. En iyisi gidip doktora, hastaneye öleceksin.